Merhaba arkadaşlar. Ben uçan dostunuz Mavi Robot. Yaz tatili bitti. Ama üzülmeyin. Çünkü macera şimdi başlıyor. Bu maceranın adresi sevgili yuvamız Şükriye Onsun İlkokulu. Bu yıl neler mi yapacağız? Harika şeyler bizi bekliyor. Yeni bilgiler öğreneceğiz. Yeni oyunlar oynayacağız. Yeni arkadaşlıklar kuracağız. Dersler var, evet. Ama aynı zamanda eğlence de var. Şimdi size bir sır vereyim. Okul sadece kitaplardan ibaret değil. Burada gülmek var, eğlenmek var, birlikte olmak var. Dostlarımız, arkadaşlarımız, öğretmenlerimiz hepsi burada. Hep birlikte bu yılı süper bir yıl yapacağız. Ve unutmayın, bir şey anlamadığınızda ya da zorlandığınızda hemen şunu düşünün. Okulum ve öğretmenim her zaman benim yanımda ve bana her konuda destek olacaktır. Hapşu. Bir dakika. Sanırım yaz tatilinde çok dondurma yemişim. Pervanelerim biraz paslanmış. Hop! Aman düşmeyelim. Şaka bir yana, şimdi hazırsınız değil mi? Çünkü bu yıl birlikte uçacağız. Tabii bilgiyle. Hadi bakalım çocuklar. Bu yılı unutulmaz yapmaya var mısınız? O halde hepiniz Şükriye Onsun İlkokulu'na tekrar hoş geldiniz.